Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi burada uzun zamandır yatan aslanı dışarı çıkaracağız. Çünkü artık incir sezonu geldi. Buraları yıkamamız lazım, temizlememiz lazım. Geldiğinden beri ilk defa dışarı çıkartıyoruz New Holland T beş yüz seksen canavarımızı. Kamyonetten indi köy meydanında. Hemen oradan köy meydanından bindik. Ee, buraya eve kadar getirdik. Ondan sonra buraya yanaştırdık. Ve bir tane buradan çıkmadı arkadaşlar. Traktör şu anda sıfır nokta sıfır iki saatte. Şimdi e, New Holland T beş yüz sekseni buradan çıkartacağız. İlk defa uz- uzun zamandan beri de çalışmadı. Çıkartacağız ve dışarıda yukarı alacağız. Ve orada size söylemek istiyorum. E, ne kadar aldığımızdan, mesela Aralık ayında aldık biz bunu, kaç paraya aldık, nasıl maliyet oldu ve şu andaki durumu ne? E, siz de onunla ilgili de düşüncelerimi söyleyeceğim size. Şimdi bunu güzel bir önce hazırlayalım, çalıştıralım. Uzun zamandan beri çalışmadı. Burayı açmamızın se- açık kalmasının sebebi böyle daha iyi olur. Açık daha iyi olur. Biraz tozlanmış ha Sami. Şuradakini de yapalım. Baya kolaymış ya, değil mi? Çünkü buradan geçemez. Mecburen kapatacağız. Hop. Bu kapandığında da şey açılmıyor. Kaput açılmıyor. Mecburen bunu kapalı tutmamız gerekiyor. Şöyle, şöyle biraz daha. Yok. Biraz havada kalsın. Şimdi bunu buradan çıkartacağız. Nasıl çıkartacağız? Şöyle ileri geri yapa yapa çıkartacağız. Plakalarımızı. Plakalarımızı şöyle koyalım. Hadi bismillah. Şey doğru. Burada akü şalteri var. Akü şalterini kapatıyoruz ya. Şunu açalım. Bak göstergeler geldi. Hop. Sami rahatmış lan. <laughs> Bun, bunları şu direksiyon çok hoşuma gidiyor. Şu direksiyonun tasarımı, küçüklüğü çok hoşuma gidiyor. Zaten tasarım öyle. Bu yeni göstergeler arkadaşlar, hayat göstergesi diyor bazıları. Bu yeni göstergelerde devamlı ışığı açık olduğundan e, bayağı bir gör, görselliği güzel. Şimdi bunu boşaldık, bunu boşaldık. Kuyruk milini aşağı indirdik. Hadi bismillah bakalım, çalışmadı. Hiç gaza basmamam lazım. Canavar ya. Bununla ilgili düşüncelerimi söyleyeceğim. Bir dahaki videolarda da e, bir kullanım testi yapalım. Buna bir kullanım testi yapalım.
Şu mühürü bile duruyor. Fabrikadan geldiği gibi duruyor mühürü bile. Hadi bakalım, Bismillahirrahmanirrahim. Sen şöyle geç oğlum. Hadi bakalım. Bayağı tur var ya. Ön ağırlığını dar yapmışlar, o yönden güzel olmuş. Vay. <laughs> Yalnız yapmışlar be. Tasarım çok güzel. Takla üç. Gerçekten yapıyorlar. Alçaklığı, genişliği, kullanımı. Gaz pedal biraz sert. Bayağı tur yapıyorlar ha. Şunlar zaten efsane. Tutamaçlar. Abi New Holland var ya. Biraz toz olmuş. Bunun tozunu şey yapmalı. İyi mi? Biraz gaz pedallar, fren pedallar ileride. Bunu karşılaştırmasını yaparız. New Holland'la şey, M K beş bin'le. Onlar çünkü aynı kategori gibi. sıfır sıfır. Şurada sıfır nokta iki saatte. Ama dijital gösteri yapmışlar. Bir de ışıklar açık ya. Devamlı bunların ışıklar açık olduğu için görselliği, okunaklığı güneş altında falan güzel. Bu yeni göstergeler güzel yapmışlar. Beğendim. Al oğlum. Stop edelim.
Oo, Nedim Bey hayırlı olsun.
<laughs> Vay be.
Abi yapıyorlar bu işi. Şu tasarımı, ulan hiçbir traktöre bu tasarım yapamadılar be. Bu tozlanmış biraz. Dura dura. Oğlum satmayalım lan bunu biz. <laughs> Ulan biraz frenin sağlam olsa senin. Senin biraz frenin güzel olsa. Neler ederim ben senin de. Arkadaşlar şimdi şundan bahsedeyim. Biraz da e, bu traktörü aldığımız zamandan mesela yatırım için almıştım. Ya daha doğrusu param e, enflasyon karşısında erimesin diye aldım. Bu işin doğrusunu söyleyeyim. Her şey, ben şeffaf bir kanalım. Yani ben ne yapıyorsam, bu alede neler yapıyorsak, neler alıp alıyorsak, satıyorsak, zarar ediyorsak, kar yapıyorsak hep size açıklıyorum. Bizzat yaşayarak size açıklıyorum. Hem daha faydalı olsun diye. Hem de dürüst olmak istiyorum. Ben sevmiyorum böyle yalan yanlış şeyleri. Kardeşim bunu aldıysam aldım. Yatırım için aldıysam yatırım için aldım. Enflasyonun karşısında param erimesin diye aldıysam enflasyon parası karşısında param erimesin diye aldım. Yani bu kadar basit. Şundan aldım, bundan aldım, kıvırmaya şey yapmaya gerek yok. Ben doğru dürüst insanım ben. Sevmem öyle şeyi. Yalan yanlış şeyleri sevmiyorum zaten. Şimdi bunu aldım. Ee, Aralık ayından beri, şu anda mesela Ağustos ayındayız arkadaşlar. Ee, Aralık, Kasım sonunda aldım da Aralık tam gün ay olarak sayıyorum. Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos tam dokuz aydan beri bu traktör bende. dokuz aydır bende bu traktör. Ee, videomda var. Bunu aldığım gününe ilgili bütün kredi imkanlarıyla şeyle kaç paraya aldım hepsi var videomda. Onu karta koydum zaten. Karttan da izleyebilirsiniz. Şurada kart. Oradan izleyebilirsiniz. beş yüz yirmi beş bin liraya aldım bu traktörü ben. O zaman bayide sıfır aldım. Burada Aydın bayisinden. Şu andaki fiyatından bahsedeyim. Aydın bayisinde bundan iki üç ay hafta önce, iki hafta önce falan öğrendim fiyatı. Belki değişmiştir ama büyük ihtimal değişmemiştir. dokuz yüz yirmi bin lira. Şu anda bununla istenen fiyat. beş yüz seksen lira. Bu, o da bulabilirsen. dokuz yüz seksen bin lira. Ee, ama ikinci elde hani e, ilanlarda ikinci elde yedi yüz ile sekiz yüz bandında geziyor bunun fiyatı. yedi yüz ile sekiz yüz arasında geziyor. Yani temizliğine göre bu şu anda sıfır, sıfır nokta iki saatti zaten. bir saat bile değil. Hmm. Bunlar da yedi yüz elli civarında tahminim. yedi yüz elli sekiz yüz arasında. Şu anda satma niyetim yok. Ben iki yıl sonra satacağım bundan satarsam. iki yıldan sonra kredi açılıyor bunlar. O zaman satarım satarsam.
Şu anda öyle bir düşüncem yok. Yani yirmi dört, iki bin yirmi dördün sonunda, iki bin yirmi dört yılının son ayından sonra satacağım nasip olsa. O da bir bahçe falan çıkarsa ya da e, Sami'nin düğün masrafları gerekirse orada satarım. Şu andaki durum böyle arkadaşlar. E, maalesef enflasyon diye bir gerçek de var yani. Maalesef bir gerçekte yaşıyoruz yani. O gerçekle beraber koşturuyoruz. Yapacağımız başka bir şey yok. Bununla bir kullanım testi yapalım. Karşı, karşılaştırmalar yapalım. Çıkarmışken bunu biraz e, tabii böyle çekişme, asılma falan değil de bir kullanım testi, yolları bir gideriz geliriz, durumunu, kullanımını, yeni çıkan çünkü bu yeni en son seri bu. Bundan daha yeni seri yok. Arkadaşlar Türkiye'nin en çok satan traktör markası New Holland. New Holland'da da en çok satan modeli aha da bu. T beş yüz seksen B. Peynir ekmek gibi arkadaşlar. Alınıp satılan bir traktör. En çok satan model bu New Holland'ın. Fiyatıyla da çekişiyle de mesela bunlara ağır şanzıman ağırlaştırdılar. Onlar çekiş bayağı bir güzel yani. Çekişi de güzel yapmışlar bu traktörlerin. Söyledim, eğer e, izlemek isterseniz de aldığım gündeki videoyu izleyebilirsiniz. Karttaki videoyu. Şu anda durum bu. Yıkamak için çıkarttık, yoksa yatıyordu. Rahatı iyiydi yani bunların. Yağmur görmüyordu, çiğ görmüyordu, kış görmüyordu, yaz görmüyordu, güneş görmüyordu. Ha, şimdi güneş görmeye başladı. Tozlanmış, bunun tozunu bir alalım, bir yıkayalım. Ondan sonra mağazamızı temizleriz. Sonra bununla da bir kullanmak istiyorum yani. İnanın bu traktörü kullanamadım daha. New Holland bayisi köy meydanında indirdi bu traktörü. Oradan bindik biz, eve kadar getirdik. Ha, bu evin önünde ha böyle bir, bir gün falan durdu, hiç kıpırdatmadan, bir yere sürmeden. Ondan sonra aşağı depoyu hazırladık, depoya koyduk. Koyduğumuz gibi orada kaldı. Bununla ilgili bir kullanım testi yapmak istiyorum aslında. Nasıl bir şey oldu, neler oldu, neler kaldı. Freni belki iyileştirmişler sanmam da. Fren aynı da. Kötü de. İyi, burada bitiriyorum arkadaşlar videoyu. beş sekseni bizi çıkardık. Ama tasarım yapıyorlar ha, vallahi öyle. Şuna bak. Bu kadar güzel traktör. Daha şöyle biraz kalitesini daha böyle artırabilseler. Bu traktör ne olur biliyor musun? Burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Devamı da gelecek. Bunu biraz kullanalım. Kendinize çok iyi bakın. Bir daha videolara görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın. Bay bay. Yıkandıktan sonraki son hali daha canlı oldu değil mi Sami? Yıkanınca daha canlı oldu oğlum. Demek tozlanmışmış içeride.